Sultan helvası için malzeme listemiz. Yarım su bardağı irmik, 75 gram tereyağı, yarım su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su, 75 gram toz Antep fıstığı. Nerimancığım, şimdi helvamıza başlayalım, sultan helvasına. Tam böyle evin hanımlarına yaraşır böyle bir tarif olsun.
Ağzımız tatlansın.
Ağzımız tatlansın. Nasıl başlıyoruz?
İlk olarak şerbetimizi koyalım.
Tamam.
Şerbet içinde burada bir suyumuz var. 200 mililitre.
Hı hı.
Bir de şekerimiz var.
Aynen, ölçümüz bu. Şekerimiz, suyumuz, şerbetiyle başlıyoruz efendim. Şimdi efendim ikisini aşama aşama söylüyoruz. Aynı anda yapacağız. İki sıcak bir arada.
Altını açtık mı acaba?
Ay pardon, onu da açıyorum hemen.
Süper.
Aynı anda yapacağız. <laughs> Evet, aynen. Şimdi burada en önemli püf noktasını söylüyorum. İrmiğin renginin açık kalması gerekiyor. Yani çok böyle yanmaması, kavrulmaması gerekiyor. Neden? Neden? Çünkü Antep fıstığının rengini görebilmemiz için. Bu çok değişik bir helva tarifi. Aynı zamanda böyle çok değişik helva tarifleriniz varsa mutfağıma bekliyorum efendim.
Onun altını kapatabiliriz aslında. Yine sıcağını korur.
Evet. Koruyacak. Hı hı.
Bence bu şu anda rengi bunun için yeterli. Daha fazla kahverengileşmesin.
Döküyorum. Tamam.
Evet ama dikkat edelim.
Yanmıyoruz, dikkat ediyoruz. Tamam, merak etme.
Tamam.
Oo, muhteşem. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Of, harika oldu. Şahane.
Şimdi burada şerbetini çektirmeyi bekliyoruz.
Tamam.
Birazdan kıvam alacak.
Dikkat edersen şerbetimizi döktükten sonra yine biraz rengi değişti.
Evet.
Doğal olarak şeker var.
Şimdi Antep fıstığı da geldikten sonra rengi şahane bir yeşil olacak.
Mis gibi, mis gibi koktu. Ve kıvamı şahane oldu. Ver birazcık da ben karıştırayım. Ver, ver, ver.
Hadi bakalım.
Ver, ver şöyle, şöyle iyicene buna böyle kol kuvvetiyle şöyle şöyle yapacaksın ki bu böyle senin sevgini iyice alsın.
Hiçbir şeyi ziyan etmem yani. <laughs> Tamam.
Harikasın.
Şimdi kenara alıyoruz.
Evet, demlenmeye bırakıyoruz.
Efendim, sultan helvamız da böylelikle bitti.